Dünyanın en mutlu şehri Kopenhag'dayız. Peki zengin oldukları için mi mutlular yoksa mutlu oldukları için mi zenginler? Bugün bunu araştırmayacağız. Sadece gezeceğiz. Tüm listeyi grup grup hem açıklamaya hem de buraya yazıyorum. Bir yandan da burada aklımda kalan notları söyleyeceğim.
Bir
Mesela Ref'in bir sürü street food standının olduğu bir yerde ama genel olarak ortamı bizim çok hoşumuza gitti. Oradan şöyle bir anı da aldık. Diğer çok sevdiğim oteli zaten paylaşmıştım ama benim son iki gün kaldığım otelde Annex'ti. İçerisi tertemizdi. Genel anlamda fiyat performans açısından bence çok başarılıydı. Kahvaltısı mükemmeldi ve lokasyonu da iyiydi. Tivoli'ye çok yakın. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum. Müzelerden Louisiana biraz uzakta kalıyor. Ama bence eğer üç günden fazla gidiyorsanız kesinlikle gitmeye değer. Sadece müze olarak değil, gidip vakit geçirmek için de bence harika bir yer. Tivoli'yi inanılmaz merak ediyordum ama beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Açıkçası biz daha önce görmediğimiz pek bir şey bulamadık. Ve sadece girişi bile otuz euroya yakın. Yani hiçbir şey yapmadan sadece girip bakmak için otuz euro veriyorsunuz.
Hatta şurası bayağı Emirgan gibi.
Bir diğer konu Kopenhag Kart. Birçok yere ücretsiz giriş sağlıyor ve ücretsiz toplu taşıma kullanabiliyorsunuz. Ama gerçekten çok fazla yere girmeyince biraz pahalıya geliyor. Sitesinde hesaplama kısmı var, kesin bakın. Yemek önerileri de bir sonraki posta.